Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde render işlemlerine giriş yapmıştık ve render kavramından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise render queue, yani ren, Türkçe karşılığı olarak render kuyruğundan bahsedeceğiz. After Effects içerisinde render işlemlerini yapabilmemiz için render queue adını verdiğimiz bir panel bulunmakta. Bu dersimizde render queue ve render queue paneline eklemeyi öğreneceğiz. Bunun da İngilizce karşılığı add the render queue özelliği. Video sonunda ise render queue panelini açıp kapatmayı ve add the render queue özelliğini yapabiliyor olacaksınız. Ben öncelikle bu örneği size gösterebilmek için After Effects içerisinde bir animasyon açtım. E, bu animasyonumuzda altı saniyelik e, kısa bir animasyon arkadaşlar. Space tuşuyla başlattım. Gördüğünüz gibi bir film başlama ekranı, e, klaketi animasyonu, e, kısa bir animasyon. Şimdi e, animasyonumuzu hazırladık ve bunu e, render queue, yani render kuyruğuna nasıl ekleyeceğiz? Normalde After Effects'i açtığınız zaman e, bu ekranda gördüğünüz render queue paneli e, açık olarak gelmeyecektir. Normalde bu kapalıdır. Render queue panelini e, nasıl açarız? E, sırası gelmişken bundan bahsedelim. E, üstte e, menü menülerde Window menüsü altında arkadaşlar, en alttan e, ikinci sırada Render Queue e, butonunu görüyorsunuz burada. E, bunun kısa yolu da e, Ctrl Alt sıfırdır arkadaşlar. E, hangisi kolayınıza gelecekse isterseniz Window paneli altından Render Queue'yu seçerek açabilirsiniz. Gördüğümüz gibi Timeline panelinin hemen yanında açıldı. Render Queue şu anda boş konumda. Biz yaptığımız animasyonu Render Queue'ya aktarmak için şu anda ne yapmamız gerekiyor, bunu göreceğiz. E, farz edelim ki burada e, iki tane katmandan oluşan bir animasyon var. Farz edelim ki birden çok e, Birden çok katmandan oluşan bir animasyonumuz var ve bunu biz e, tek bir katman e, haline getirmek istiyoruz. Bunu nasıl yaparız? Tüm katmanlar seçili haldeyken arkadaşlar klavye tuşlarından Kontrol, Shift ve C tuşuna birlikte basıyoruz ve karşımıza Precompose diye bir e, ekran geliyor. Buradan render e, haline gelmiş animasyonun son durumuna ne isim vermek istiyorsak. Ben örneğin render ismini vermek istiyorum. Yani animasyonu bitti ve render alacağım. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tüm katmanları birleştirdim ve tek bir katman oluşturdum. Yani bu kompozisyon haline get kompozisyon haline getirmiş oldum. Şimdi render kompo e, render katmanının içindeyken, üst katmanının içindeyken menüden Composition'ı tıklıyoruz ve orta kısımda bulunan Add to Render Queue özelliği. Bunun e, kısa yolu ise arkadaşlar Kontrol, klavye tuşlarından Kontrol ve M. Tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi Render Queue içerisine e, render e, animasyonumuz geldi. Toparlayacak olursak arkadaşlar, e, Render Queue öz, e, panelimizi açıp kapatmasını öğrendik. Bunu da Windows menüsünden altta bulunan Render Queue'dan veya Kontrol Alt sıfır kombinasyon, tuş kombinasyonundan açıyorduk. E, ve oluşturduğumuz animasyonu da en üst katmandayken, yani kompozisyonun e, burada şuradan söyleyeyim, Project panelinde seçiliyken Composition ve Add to, Add to Render Queue ya da Kontrol M tuş kombinasyonunu tıklayarak e, render e, kuyruğuna ekliyoruz arkadaşlar. E, bu, bu dersimiz buraya kadar. Bundan sonraki dersimizde render ayarlarını göreceğiz arkadaşlar ve render almayı göreceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde render işlemlerine giriş yapmıştık ve render kavramından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise render queue, yani ren, Türkçe karşılığı olarak render kuyruğundan bahsedeceğiz. After Effects içerisinde render işlemlerini yapabilmemiz için render queue adını verdiğimiz bir panel bulunmakta.
E, bu dersimizde e, Render Queue ve e, Render Queue paneline eklemeyi öğreneceğiz. Bunun da İngilizce karşılığı Add the Render Queue özelliği. Video sonunda ise e, Render Queue panelini açıp kapatmayı ve Add the Render Queue özelliğini e, yapabiliyor olacaksınız. Ben öncelikle e, bu örneği size gösterebilmek için After Effects içerisinde bir animasyon açtım. E, bu animasyonumuzda altı saniyelik e, kısa bir animasyon arkadaşlar. Space tuşuyla başlattım. Gördüğünüz gibi bir film başlama ekranı, e, klaketi animasyonu, e, kısa bir animasyon. Şimdi e, animasyonumuzu hazırladık ve bunu e, render queue yani render kuyruğuna nasıl ekleyeceğiz? Normalde After Effects'i açtığınız zaman e, bu ekranda gördüğünüz render queue paneli e, açık olarak gelmeyecektir. Normalde bu kapalıdır. Render queue panelini nasıl açarız? E, sırası gelmişken bundan bahsedelim. E, üstte menü menülerde Window menüsü altında arkadaşlar en alttan e, ikinci sırada Render Queue e, butonunu görüyorsunuz burada. E, bunun kısa yolu da e, Ctrl Alt sıfırdır arkadaşlar. E, hangisi kolayınıza gelecekse isterseniz Window paneli altından Render Queue'yu seçerek açabilirsiniz. Gördüğümüz gibi Timeline panelinin hemen yanında açıldı. Render Queue şu anda boş konumda. Biz yaptığımız animasyonu Render Queue'ya aktarmak için şu anda ne yapmamız gerekiyor bunu göreceğiz. E, farz edelim ki burada e, iki tane katmandan oluşan bir animasyon var. Farz edelim ki birden çok e, birden çok katmandan oluşan bir animasyonumuz var ve bunu biz e, tek bir katman e, haline getirmek istiyoruz. Bunu nasıl yaparız? Tüm katmanlar seçili haldeyken arkadaşlar klavye tuşlarından Kontrol, Shift ve C tuşuna birlikte basıyoruz ve karşımıza Precompose diye bir e, ekran geliyor. Buradan render e, haline gelmiş animasyonun son durumuna ne isim vermek istiyorsak. Ben örneğin render ismini vermek istiyorum. Yani animasyonu bitti ve render alacağım. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tüm katmanları birleştirdim ve tek bir katman oluşturdum. Yani bu kompozisyon haline get kompozisyon haline getirmiş oldum. Şimdi render kompo e, Render katmanının içindeyken, üst katmanının içindeyken menüden Composition'ı tıklıyoruz ve orta kısımda bulunan Add to Render Queue özelliği. Bunun e, kısa yolu ise arkadaşlar kontrol, klavye tuşlarından kontrol ve M. Tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi Render Queue içerisine e, render e, animasyonumuz geldi. Toparlayacak olursak arkadaşlar, e, Render Queue öz, e, panelimizi açıp kapatmasını öğrendik. Bunu da Windows menüsünden altta bulunan Render Queue'dan veya Ctrl Alt sıfır kombinasyon, tuş kombinasyonundan açıyorduk. E, ve oluşturduğumuz animasyonu da en üst katmandayken, yani kompozisyonun e, burada şuradan söyleyeyim, project panelinde seçiliyken Composition ve Add to, Add to Render Queue ya da Ctrl M tuş kombinasyonunu tıklayarak e, render e, kuyruğuna ekliyoruz arkadaşlar. E, bu, bu dersimiz buraya kadar. Bundan sonraki dersimizde render ayarlarını göreceğiz arkadaşlar ve render almayı göreceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.